Günaydın arkadaşlar. Bayağıdır bakın bu makinemle kahve yapmıyorum. İyicene bir sildim makinemi arkadaşlar. Şimdi e, önce bir içini temizleyeceğim arkadaşlar kendime kahve yapmadan önce.
Bakayım. O ne?
<laughs> Ve koktu değil mi annem? Merhaba arkadaşlar. Bu arada bayağı saat e, dört beşe geliyor hatta arkadaşlar. Biz bugün evdeyiz. Günlerden çarşamba arkadaşlar. Valla ben biraz yorgundum. İki gündür çalıştım arkadaşlar. Bilmiyorum. Hiç keyfim yoktu bugün. Hatta öğlen bir yattım. Yattım kalktım az. Evdeyiz. Valla bir şey yapmıyoruz. Orhan şey yapıyor arkadaşlar bugün. Ee, bizim bahçemizin e, verandanın e, çatısını temizliyor. Bayağı pislendiydi üst tarafı. Action'dan bir tane böyle hortum aldı. Ee, o, ondan böyle e, hem su, su çıkıyor içinden hem ilaç çıkıyor. Onun üstünü temizliyor. O da bugün. Ben de vallahi bir e, kıymalı makarna yapıyorum arkadaşlar. Yanına salata. Derken bugün böyle yarın çalışacağım geri vallahi. Arkadaşlar yorgun muyum ne? Bilmiyorum. Pek halim yoktu. Şu marullarımı bir yıkayayım. Bir de güzel gene yanına salata yapayım arkadaşlar. Yeter. Biz böyle yiyeceğiz. Şöyle güzel bir sos yaptım. Salçalı, kıymalı, mantarlı, biberli, sarımsaklı, soğanlı. Makarnam da kaynıyor. Bakın arkadaşlar bu tarafı temizledi Orhan. Bir dakika tutamadım ya. Şu tarafı. Bu taraf temizlenecek daha. Bakın nasıl pislenmiş. Şöyle göstereyim. Valla Action'dan da bir tane hortum aldı. Onu ondan yapıyor. Çok da iyi değil mi orayı?
Ja, ja, iyi.
Ya.
Bakın arkadaşlar, bunu Action'dan aldık. Gerçekten de iyiymiş. Bakın Orhan temizliyor. Bayağı tertemiz oldu. Böyle pis pis böyle kumlar falan vardı arkadaşlar. Bayağı kirlendiydi. Artık senede bence bir iki sefer yap orayı bunu. Şu da işte o şey aldığımız. Ay arkadaşlar, iyi ki de bahçeyi yaptırmışık deme. Ay eski hali nasıl kötüydü. Hemen şimdi fotoğrafını ekliyorum sizin için görmediyseniz. Ay inanmıyorum, iyi ki yaptırmışık. Orhan da yoruldu. Hadi bakalım, bize afiyet olsun arkadaşlar.
Kızım okula gidiyor da yoruluyor artık benim kızım. Oy oy oy.
Herkese merhaba arkadaşlar. Biz bugün sabah Alya'yı bıraktım okula, şimdi almaya e, gittik. Alya da yorulmuş.
Benim kızım yorulmuş okulda annesi.
Evet.
Ik moet even mijn sleutel pakken kızım.
Okul günlerimiz çok iyi, iyi geçiyor arkadaşlar valla. İnşallah diyorum e, sabah Orhan'a bir yirmi sene sonra inşallah Alya bu hevesle, aynı hevesle okula gider.
Dat is mooi.
<laughs> Değil mi anne?
Gel.
Bilmiyorum. Göreceğiz.
Gel babam.
Hep beraber görürüz o günleri.
Gel aşkım benim.
Eve geldik. Evet arkadaşlar, bu arada ben e, hazırlandık falan arkadaşlar. E, D K'ya gidip geldim. Birkaç bir şey aldım öyle. Bakın şunlardan aldım. Alıyor şunu. Kendime de aldım şimdi işe giderken yiyeyim diye. Şu peynirler ucuzlamıştı arkadaşlar D K'da. Rendelenmiş peynir bir tanesi bir euro elli kuruştu. Şöyle dört tane aldım bundan. Ondan sonra bir tane şöyle marul aldım. Dedim yarın salata yaparım yemeğin yanında. Ay artık salataları falan seviyor böyle yemeğin yanında yemesini. Önce hiç yemezdi ama ara yiyor. Salatalık, domates. Ondan sonra bunları yerleştirip işe gidiyorum arkadaşlar. Portakal. Bir tane şu şekerden çaya falan kahveye. O bittiydi burada. Azıcık kalmış. Şöyle Alya'ya da iki tane süt aldık. Bir tane beyaz ekmek. Bir tane beyaz ekmek aldım. İşte böyle arkadaşlar. Ama ya
Die rijdt er langs.
Oh.
Sen de tam yerine koymuşsun.
Neyse tam şimdi hemen geri gidiyorum diye. Evet arkadaşlar, bu arada ben evden çıktım geldim bizim iş yerinin oraya. Ay daha yeni şey yedim. Şunlardan. Ondan yedim. Neyse arkadaşlar, eee, geçen ikinci el mağazasına uğrayacaktım. Eee, benim iş yerimin yanındakine. Kapalıydı. Şimdi açık. Hemen giriyorum, bir bakacağım oraya. Birazdan görüşürüz. Burada şöyle gelinlik bile var eskilerin arkadaşlar. Ben de şunlara baktım. Burada bulamadım pek. İstediğim bir şey yok. Güzel şeyler var da. Tam benim aradığım o güzel bir şey yok. Bakalım birazdan daha bir dolanıyorum böyle. Bir de şunu görüyorsunuz mu arkadaşlar? Bakın burada böyle büyük bir tane mavi var. O da elli euro ama o çok eee, tam da böyle güzel istediğim gibi değil aslında. Arkadaşlar bakın geçen şu şekerleri aldıydım Action'dan. Türk şekerleri getirdim iş yerine. Şöyle. Buraya koydum, böyle alıp yiyorlar. Böyle iş arkadaşlarımız. Bizim bahçemiz. Çok güzel bahçesi var arkadaşlar bu iş yerimin burası. Bayağı da temizlendi. Pisti, bayağı pislendiydi. Adamlar gelmiş taşları falan temizlemiş. Bakın taşlar nasıl güzel tertemiz duruyor. Bu yazı da böyle geçirirler bizim hastalar. Çok güzel. Şurada da kuşlarımız var. Arkadaşlar bu arada e, bize destek olun, abone olun e, kanalımıza. Görüyorum arkadaşlar bizi izliyorsunuz abone ama abone olmuyorsunuz. Videomuzu beğenin arkadaşlar, bir de yorum yapın. Görüşmek üzere inşallah.